Zombie Apocalypse.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün taksi nedir, nasıl yapılır, neden yapılır, bütün sistemi anlatacağım size. Ee, bazı arkadaşlar merak ediyor. Ee, taksiyi bilen arkadaşlar daha çok e, Paramun'dan bilirler. Paramun'da yaygındı bu. Sonra işte Evola'da taşınınca biz de yapmaya başladık. Neden yapmaya başladık? Dropları biliyorsunuz. Çok fazla tatmin etmiyor. Bu yüzden biz de taksiden gelen arkadaşlardan drop alıyoruz bir nevi. Yani slottan atacak drop'u. Saatlik biremden kasıyorum. D C Premium'unuz varsa saatlik beş yüz K'sı falan geri geliyor. Yoksa üç yüz dört yüz K civarı para geliyor. Slotu bir dakikada kesiyorum. Yan çarımı getirdim. Slot beklemiyorum. Nasıl diyeyim? R P R S tarzında gittiğim zaman hemen geliyorum. Slottan devam ediyorum. Şimdi size kestiğim mob sayısını da göstereceğim. Şimdi konuşurken de odaklanmak biraz sıkıntı oluyor. Şimdi arkadaşlar yaklaşık kırk beş M civarı para aldım. Şimdi altı tane çar var. sekiz M'den kırk sekiz M pardon. Dün gece arkadaşlar D C olduğu için sekiz on M eksik para aldım. O yüzden üstümde kırk iki kırk üç M para var. Güzel de açılış yapmıştık. Kestiğim mob sayısı beş yüz dokuz bin yedi yüz yirmi sekiz. Şu an saat on iki buçuk, on iki çeyrek. Sabah J R'sine kadar dönüyorum. Sabah J R'sine kadar dönüyorum. Malum neden yapıyorsun <laughs> derseniz anlattım zaten, hani droplar kötü. Bir de yani gece vakti ayaktayım. Benim de bir nevi hakkım. Gece daha çok insanlar bırakıyor taksiye. Şöyle adam gündüz farmını yapıyor. Gece diyor çar boş kalmasın. Şeye bırakıyor. Taksiye bırakıyor. Paramın taksi yirmi dört saat oluyor galiba. O yüzden mesela sekiz saatlik on saatlik bırakacak adamlar bana geliyor. Bu şekilde yapıyoruz. Gündüz de X X Tax var. O yapıyor taksiyi. Ona iki üç müşteri geliyormuş. Ya benim parti genelde doluyor. Dediğim gibi gece çok gelen oluyor.
Slot beklemiyoruz. Öldüğüm zaman biliyorsunuz zaten res falan beklemiyorum. Direkt kalkıyorum. Böyle bir olay var. O yüzden durmaksızın dönüyorum. Ee, gece uyku problemi çekmemek için e, akşamdan bir iki saat yatıyorum. Malum adamlar para veriyor. Haklarına girmek istemiyorum. Para bugu yapmıyorum. Adam inanın hani bir beş slot para bugu yapsam sabah kalktığında adam diyor mesela. Kardeşim sabah şey bakıyor diyor gece niye fazla para gelmedi bana? Ne yaptın hani para bugu mu yaptın civarı. Adam kontrol ediyor yani. Yani malum edebilir. Para veriyor sonuçta. Şöyle yaklaşık bir buçuk iki K para veriyor. Kutu mu almadı bu? Yok, almış. Şimdi maviyi de kesiyorum arkadaşlar. Hem X P, X P için hem de attığı droplar var. Hem de güzel Noah bırakıyor. Şimdi aklıma düşünüyorum soru var mı? Sabaha kadar döneceğim arkadaşlar. Çıkan dropları size göstereceğim. Allah'ım ben niye böyle bir şey yaptım ya? Şöyle gideyim. Aa, bes aldık hemen. Çok güzel. Drop için dedim ya, hemen best at. Çıkan dropları da size göstereceğim. Taksinin olayı biraz bu. Ee, yan çarım var. D C olurum ayağına koyuyoruz çarı. Hem çarı kasıyorum hem de bazen bug oluyor arkadaşlar. Kutu toplarken anlamıyorum. D C oluyorum. Şimdi adamı gece uyandırmanın bir anlamı yok. Hepsi numarasını bırakıyor. Yani benim şöyle bir olayım var. Gece dörde kadar falan D C olurlarsa ya da başka bir şey olursa uyandırırım. Ama beşten sonra uyandırmam arkadaş. iki saat için adamın uykusunu bölmenin bir anlamı yok. Öbür gün devam ediyorum. Heh, şöyle bir olay var. E, D C yerseniz öbür gün devam ediyorum. Hatta dün gece bir oyunda bir sıkıntı oldu. Arkadaşlar iki üç kişi D C yedi. Ben de yedim tabi. Ben de direkt uyudum. Arkadaşlar gelmez diye uyandırmayayım dedim. Hani saat dört, dört buçuk. Bugün devam ettik eksik para alarak. Hani onu düştük. Yani X P konusunda da paramından bir farkı olduğunu düşünmüyorum. Zaten sabah size kaç mob kestiğimi göstereceğim. Hem coins hesabı yapacağım. Ee, yan çara ne kadar birikmiş. O şekil. Herkes üstünü dolduruyor. Bus bes gelirse partiden atarım. Malum. Kardeşim geniye bırakmıyorum. Hani görebiliyorum dropları.
Elektrik giderse yapacak bir şeyim yok. Geçen gün elektrik gitti. İki çar birden gidince parti komple gitti ama daha sonra dediğim gibi devam ettim. Kaç M kastığımı size göstereceğim. Sabah çıkan dropları göstereceğim. Drop attığı sürece videoyu açıp göstereceğim. Umarım güzel bir video olur. İyi seyirler. Arkadaşlar yaklaşık on saattir farmlıyorum. Taksiden elli M aldım. Slot'tan dört tane M S, altı Raptor, dokuz Bus, yedi Bes, iki I C, bir Mirage, bir Warrior göğüslük. Yani toplam bir G B para kasmış oldum bir gecede. Güzel para. E, taksi işimi görüyor. Çünkü malum droplar çok iyi değil. Yine iş görecek şekilde normal attı. elli M'de taksiden alınca güzel para oldu. Şimdi M S'lere gireceğim. M S'ler şans tabi. M S'ler atmayabilirdi. E, totalde gelirimiz bir G B. He, e, iki bin tane mob kestim. iki bin mob kestim. Yaklaşık millete dört M para gitti. dört dört buçuk M. E, dokuz M falan verdiler. Yarısı çıktı yani. Taksi olayını anlatmak istedim. Merak ettiğiniz başka bir soru varsa yorumlarda belirtirsiniz. M S'lere girmeyeceğim. Onlar şans işi biraz. Umarım güzel bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.